Bir ay önce PKK bir açıklama yaptı. Net ya herkese. Lozan, soykırım politikaları, 21 Anayasası, Önder Apo kurucu görevine yakışan bir şey alacak. Haklı terörümüz, gerilla savaşımıza gerek kalmadı. Ortak vatanımız olacaktır. Demokratik Kürt ulusu kurucu öğe olacaktır. Kendini savunabilir hale gelecek şeyler yapılacaktır dedi. Bizimkiler şaka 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 dediler. Aa biz görmedik duymadık dediler. Şimdi ne yapacakları belli değil. Cumhurbaşkanı çıkıyor diyor ki Türkler, Kürtler, Araplar, sizler zap suyunda zıplayacaksınız, orada oynayacaksınız filan. Peki nasıl olacak bu? MHP'de çıt yok. Devlet Bahçeli büyük adam, büyük insan, çıt yok. İstifalar filan oluyor, çıt yok. Peki o sırada Dem konuşuyor, diyor ki bu böyle olmaz. Aynı Irak'ta, Suriye'de olan olacak diyor mesela. Peki nasıl? Peki, anayasa, ben televizyonları izliyorum. Profesörler falan çıkıyor böyle diyorlar. Efendim bir anayasa yapılacağı tahmin ediyoruz. Bu anayasa çok güzel bir anayasa olacaktır. Öbürü muhteşem şeyler yapılacak. Ya ne yapılacak? Bir söyleyin. Ya bizim gibi normal vatandaşlar da, sizin gibi çok zeki olmayan vatandaşlar da anlasın. Yani Amerika'nın 8 üniversitesini bitirmiş olmayan insanlar da anlasın. Hayır, yok. Peki bir insan ne zaman saklar? Ne zaman yapacağını saklar? Ne zaman şeffaflıktan kaçar? Ne zaman 2 aydır bir işi gelin sarılalım öpüşelim der ve susar? Ne zaman? Halkı veya başkalarını kandırma imkanının zor olduğu zamanlarda. Bir şey söylemeyeyim ben, beni ağır abi zannetsinler diye. Ancak budur. Yoksa ben gerçekten çok güzel bir şeyim varsa, kafamda en azından benim kafamda bu var diye söylemez miyim size? Şöyle şöyle yapacağım diye.
Tabii ki, tabii ki.
Neden saklar? Hepsi neden saklar? Niçin saklar? Sayın Cumhurbaşkanı öyle akıllı bir insan ki bizim tahayyül edemeyeceğimiz kadar yüksek şeyleri var. Öyle varsayın. Hatta işte bunların milletvekili dedi ya, Sayın Peygamber, Hazreti Peygamberimizle Cumhurbaşkanımız bizim kutsal dokunulmazımızdır dedi.
Evet.
Adam peygamberle Cumhurbaşkanı yan yana koyacak kadar. Düşün şimdi bu kadar zeki bir insan olduğunu üstün. Ya bir söyle, neden 2 aydır terörsüz Türkiye çok güzel olacak? Ne olacak abi? Terörsüz. Sonunda ne olacağını da gördük. Ya ayıp ya. Hakikaten de ayıp ya. Hakikaten de ayıp. Sen bir ciddi ülke, vallahi gazetecisin. Bir ciddi ülke gör, bir küvete 10 tane adam, 20 tane adam böyle cebinden şeyi çıkartıyor, koyuyor oraya, yakıyor sonra ve ne yapıyorsunuz siz? Efendim terörsüz Türkiye, PKK silah bıraktı.
Ya küvet o ya. Yani şimdi bunu bile bir şeyleri saklamak için bu mizanseni koymuş. Ya insan der ki en azından ya karşı karşıya kaldığım bu 86 milyonda bunların hepsi de ebleh değil ya. Ya hepsi de ne diyorsam kabul edecek insanlar değil. Biraz daha güzel bir şey yapalım ya. Yani bir böyle perdeleri falan güzel yapın. Böyle bir iki artist getirin falan. Bir kandıralım, bir şeyler yapalım insanları ya. Eskiden daha bile iyiydi. Hani akil adamlar diye. Tamam çoğu işe yaramaz diyebilirsin ama akil adamlar diye bir şey koymuştu. Onlar çok iyi, önemli adam şeyi yapılmıştı. Ay bu ne büyük sanatçı falan diye. Oo bu çok büyük insan diye. Şimdi ne? 30 tane kişi, 15 kadın, 15 erkek küvete silahlarını bıraktılar ve sonrası, bırak şimdi sonrasını. Terörsüz Türkiye yoksa karşı mısın? Şimdi ırkçılığa geliriz. Bu yüzden ben ki bilinçli ya da bilinçsiz.
Evet.
Bilinçli olacağını tahmin etmiyorum. Ama Amerika'nın yazdığı bir plan çerçevesinde gene bunun kötü sonuçlarını anlamadan ya da anlayarak inanılmaz bir şeye gidiyoruz. Ulus devleti ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Bu iş olur mu? Olabilir mi? Başka türlü onu da gerekirse değil mutlaka anlatmak isterim.
Konuşacağız tabii hocam. Sizin de söylediğiniz gibi hakikaten. Önce onu soracağım. Atatürk'le ilgili tabii Erdal dedi ki hocam neden Atatürk adını geçirmeden demokrasi konuşamıyoruz? Demokrasiyi Atatürk keşfetmedi ama Türkiye'ye o getirdi Erdal Bey. O getirdi. Laikliği, demokrasiyi Türkiye'ye Atatürk getirdi. Onu hocama soracağım.
Bir dakika Erdal Bey, pardon bir şey söyleyebilir miyim Erdal Bey'e? Şimdi Erdal Bey, değerli kardeşim.
Buyurun.
Şimdi bu gerçekten hayatta yani hiç alışık olmadığımız bir tartışma şeyi. Şimdi Atatürk adını geçirmeden demokrasi konuşamıyoruz. Ya Atatürk adını geçirmeden demokrasi tabii ki konuşulur dünyanın her yerinde. Ama bir demokrasinin oluşabilmesi için belli koşullar vardır. Bu koşulları diğer ülkeler 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl mücadele ederek yapmış. Bir dinin, Katolik dininin veya Hristiyanlığın tasallutundan kurtulabilmek için insanlar aşağı yukarı 300'lerden bin yıl, bin yıl mücadele etmiş. Bin yıl, bin yıl. Türkiye ise bunu hiç yaşamadan, o yüzden Atatürk yoksa Atatürk olmadan demokrasi konuşamaz mıyız? Tabii ki konuşuruz. Ben anayasa hukukçusuyum. Ya ben çocuklara anlatırken sorarsın. Yani belki 40 bin çocuk vardır.
Efendim demokrasi dediğimizde Atatürk keşfetti. Atatürk de olmazsa demokrasi olmazdı. Her şey biz de insan değildik diye bir şey hayatımda cümle kurmadım. Hiçbir zaman da kurmam.
Hı hı.
Ama koşulları hazırlama. Laik olmadan demokrasi olmaz. Türkiye'de bugün baktığın zaman da 100 yılki mücadeleye baktığında da Atatürk olmasaydı laik cumhuriyeti kurmamız mümkün değildi. Değildi. Neden Aleviler cemevlerinde Hazreti Ali'nin resmi yanında Atatürk'ü koyuyor? Neden? Neden? Yani Atatürk'süz Hazreti Ali olmadığı için mi? Alevilerin Atatürk olmadan Alevi olmadıkları? Hayır. Aleviler şunu biliyorlar. Biz insan olarak bir statüye sahip olduk ve o statüde Sünni olmamamıza rağmen biz bir bireyiz. Diğer haklara eşit bir bireyiz. Ha biz bunu daha sonra siyasi partiler eşit tuttu mu tutmadı. Ya ben 1990'da 85'te hatta Diyanet İşleri Başkanlığı çarpık ideolojidir diye, çarpık şeydir diye yazdı diye televizyonlarda o zamanlar şeyin programı vardı. Diyanet İşleri'ne nasıl yaparsın sen bunu diyorduk. Var Türkiye'de ama yani Atatürk'süz demokrasi olmaz mı? Olmaz olur mu canım? Olmaz olur mu? Atatürk mü keşfetti demokrasiyi? Buyurun.
Evet. Şimdi Yeşim Hanım'ın sorusunu soracağım. Evet. Tam da Atatürk demişken. Diyor ki Yeşim Miller, yurt dışında yaşıyor ve Türkiye'de olanları elbette zaman zaman kaygıyla, üzülerek takip ediyor. Hocam bunları soracağım hiç aklıma gelmezdi. Atatürk zamanından daha mı çıkılmaz, içinden çıkılmaz bir durumdayız? Halkın kaybedecek şeyi daha mı fazla? Strateji bugünkü demokrat liderler için çok daha mı zor?
Hayır değil bence. Ama tabii ki çok daha çıkılmaz bir durumdayız. Neden çok daha çıkılmaz bir durumdayız? Çünkü o zamanlar halkın siyasete katılımı o günün koşullarında çok fazla yoktu. Halkın çok büyük bir çoğunluğu, hele kadınların okuma yazma bilmiyor, eğitim görmemiş. Bugün sosyal medya filan falan, bugün insanları ikna etmek ya da kandırmak çok daha kolay. Bir de dünya o kadar kötüye evrildi ki bugün bütün dünyada bu böyle bir dine dayalı. İşte Trump da Hristiyanlık dini için yapıyor. Bush Haçlı Seferleri diyordu Irak'a giderken halkına kabul ettirmek için. Bir de öbür tarafta Müslümanlarız biz, ümmet birleşelim tehlikeleri var. Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı sonrasında bunu söyleseydi kimse inanmıyordu. Yani ümmetimiz deseydi Atatürk gelip Sayın Recep Tayyip Erdoğan gibi. Herkes biliyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda biz İngilizlere yenilirken Araplar bizi arkadan vurdu diye.
Bugün bunu söylemek dahi suç. Sakın söyleme diyorlar. Yok öyle bir şey. Araplar bizim canımız ciğerimizdir. Şimdi o zamanlar daha farklı şeyler vardı. Ama bugün ne olursa olsun eğer lider demokrat olabiliyorsa, etrafına bakabiliyorsa, etrafında olanı görebiliyorsa ki bugün imkanlar çok geniş isteyene, her şeyin önemi alınabilir.
Hı hı.
O yüzden söylüyorum ben. Çünkü oyun çok açık oynanıyor. Bir adam geliyor diyor ki Amerikan Büyükelçisi, siz Osmanlı milletlerine tekrar getirirseniz iyi olur diyor. Ertesi gün bizim Cumhurbaşkanımız çıkıyor. Türkler, Kürtler, Araplar, sizler diyor artık millet bunun üstüne dayalı olacak. Şimdi dolayısıyla eğer siyasiler veya siyasi olmayanlar sadece seyretse ve aklını kullansa bugün olayları bilir. Sorar yani ben seni çok seviyorum Sayın Cumhurbaşkanım diyebilir. Ama neden saklıyorsunuz? Yani ne olacak? Yani ne olacak diyorum sana? Sen terörsüz Türkiye diyorsun. Ne olacak diyorum sana? Abdullah Öcalan kurucu önderimize şükranlarımı sunarım diyor Bahçeli. Ya nedir bunun sonucu? Nedir bunun sonucu? Dikkat edin. Şehitler. Ya bu ülkede hep söylüyorum. Hiç kimse Cumhurbaşkanı Ahmet, Mehmet, Recep Tayyip Erdoğan, Ekrem İmamoğlu diye çocuğunu askere göndermez. Ne var? Orduya gönderir. Bizim ordumuzun şu andaki şeyi Milli Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı askerimize drone çarpmıştır diyor. Drone çarpmıştır. Drone nasıl bir şeye araba çarpmış gibi bir şey. Drone çarpar mı? Teröristin attığı terörle ölüyor. Şimdi bunu söyleyemediği, söylemekten imtina ettiği bir şey. 12 askerimiz şehit. Biz öyle bir alışkanlık ki buna. Hiç ya 12 kişi şehit oldu yeni. Daha işte 2-3 yıl önce ne oldu? İdlib'de biz oralara hakimiz. Şimdi gidiyoruz oraya dedik. 50'ye yakın askerimiz bombalandı. Kim tarafından? Ruslar ve Suriye devlet güçleri denilen güçler tarafından. Vuruldu mu? Vuruldu. Öldürüldü mü? Öldürüldü. Neredeyiz şimdi biz? Önderimiz, önderiniz, önder, kurucu önderinize şükranlarımızı sunarız da. Öbüründe hiç yok. Terörsüz Türkiye. Aa, ne oldu? Küvete koydular ve bitti. 10 kişi silah bıraktı, 30 kişi silah bıraktı, terör bitti. Yani bu kadar basite indirgenirse bir insanların düşünmesi lazım. Deminki arkadaşımız için de söyleyeceğim. Yani bunu sevgili arkadaşlar, Lale Hanım da yaşadı. Çok yaşadık.
2011'de anayasa yapın diye bizi de oturttu. Ben de oturttum. Ben o insanların bazılarıyla oturdum. O yüzden net size söylüyorum bakın. Ya bir kişi Süheyl Batum yalan söylüyor desin ya. Çok kişi şey yaptım. Şöyle deniyordu. Ya Kürtlerin bir radyosu olsun. Bir radyo, bir televizyon olsun. Oldu mu? Oldu. Şimdi çok şaşacaktır bazı kişiler ama o değişiklikler yapılırken ilk daha Tayyip Erdoğan iktidara gelmeden 2001'de yasa değişikliği yapılırken Kürtçenin konuşulmasına yönelik yasada kim onu hazırladı biliyor musunuz hazırlayan? Bendim. Ben.
Hımm.
Şimdi bendim. Sorun TÜSİAD'da gitti, şeyle görüştü. Ankara'da bu yasa aynen böyle geçti. Şimdi ben neden konuşulmasını istemeyeyim? Ama olay, biz sadece dilimizi konuşalım. Ya konuşacaksın tabii. Öğreneceksin de dilini. Edebiyatını geliştireceksin. Yazacaksın. Bugün konuşmayan, bugün şey olmaz. Şimdi ne var ya dilimizi öğrenme? Tabii ki öğreneceksin. Ama dil öğrenmek ayrı. Suriye'deki gibi Suriye'de geleceği aldık demek ayrı. Net söyleyecekler. Net net bizim sonucunda istediğimiz şu, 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 şu diyecekler. Ben o yüzden siyasetle yapmış bir insan olarak ben samimiyetle söylüyorum. Çok üzülüyorum. Gülüyorum demeyeyim çünkü ağlanacak halimize gülüyorum olur. Efendim parlamentoda biz bunu çözeriz. Bir komisyon kuralım. Komisyon kuralım.
Ya, hocam ne komisyonu.
Komisyon ya. Şeffaf olalım efendim. Neyin şeffafı ya? Neyin şeffafı ya? Neyin şeffafı? Bunların hepsi Amerika çizdi. Biz ağzımızı açamayız. Yanında nöbetçi olalım. Sistem bir zarar olmadan hepimiz dahil olup gidelim. Başka hiçbir şey değil. Hiçbir yere varmaz. Ben anayasa yapmak için oturdum ya. Sorun. Hiçbiri ölmedi daha. Sorun, bana inanmazsınız. Diğer 11 tane kişi vardı. 12 kişi vardı orada. Sorun. Sorun. AKP'den de vardı. Ne oldu? Ne oldu? Neden durdu? Hani anayasa yapıyorduk? Hani herkes istiyordu? Ah, bir şey daha okumak istiyorum. Ne olur, bu çok önemli çünkü. Bakın size bir yasa okuyacağım. Hani bize ırkçı bilmem ne diyorlar ya. Bakın şundan. Bir yasa. Tarihine de söyleyeyim size. 10 Temmuz 10 Temmuz yani işte bundan 3-4 gün önce 2014.
Hı hı.
2014. Bu olaydan bir seneye yakın sonra ünlü Hendek olayları başladı. Yüzlerce kişinin yaşamını yitirdiği, 300'e yakın askerin, polisin, korucunun şehit olduğu, 600, 500'e yakınının yaralandığı ve yüzlerce sivil insanın da öldüğü bir şey yaşadı. Doğru mu? Bakın o Hendek olaylarından 7 ay önce burada size bir kanun okuyorum. Ne olur bakın. Pardon şurada.
Evet hocam.
Bakın.
Evet.
Okuyayım. Terörün sona erdirilmesi ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesine dair kanun. Terörün sona erdirilmesi, yani terörsüz Türkiye ve Türkler, Kürtler, Araplar, Lazlar, Çerkezlerin bütünleşmesinin güçlendirilmesine dair kanun. Kabul tarihi 17-2014. Hendek olaylarından 7 ay önce. Bu iktidar böyle.
Ya.
Bakın şöyle diyor. Türkiye 2002 yılından itibaren tarihinin en kapsamlı demokratik değişim, dönüşüm ve normalleşme sürecini yaşamaktadır. Kanun böyle diyor. Kanun, ben söylemiyorum. Bu süreçte toplumun tamamını kucaklayan, temel hak ve özgürlükler alanını genişleten, vatandaşların ülkeye aidiyetlerini pekiştiren, sessiz devrim niteliğinde ileri adımlar atılmış, köklü reformlar gerçekleştirilmiştir. Devam. Türkiye'nin geçmiş 10 yılları bulan ve toplumun barış ve kardeşliğine yönelik en önemli tehdidi oluşturan terör sorunuyla mücadelede bir paradigma değişikliğinin ve çözüm perspektifinin önü açılmıştır. O zamanlar böyle kelimeler vardı. Kimse anlamıyor diye o zamanın aydınları paradigma değişikliği, yeni perspektifler filan falan diye bir şeyler uyduruyorlardı.
Koyuyorlardı, evet.
Devam. Ve 2009 yılı Temmuz ayında şu amaçla Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi başlamıştır. Bakın şimdi de barışma ve sarılıp öpüşme projesi. Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi. Ve şöyle yazıyor. Toplum artık Güneydoğu tamamıyla güvenli ve huzurlu olmuştur diyor. Herkes diyor bu çözüm sürecine güçlü bir destek vermektedir diyor. Olumlu bir beklenti hakimdir diyor. Akan kan 19 aydır durmuştur diyor. Vatandaşlarımız daha güvenli, daha huzurlu bir ülkede yaşıyorlar diyor. Çözüm süreci sayesinde diyor ülkemiz özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri yıllardır özledikleri normalleşme görüntülerine kavuşmuştur diyor. Çözüm süreci çok boyutlu ve değişik aşamalar içeren dinamik bir süreç olmuştur diyor. Ve o yüzden şu kanunu yaptık diyor. Şu kanunu.
Bu kanun ben anayasaya aykırı olduğunu, her şeyi hükümete vermiş olduğunu söyledim.
Evet.
Böyle bir kanun olamaz dedim. Bir de dedim yani her şey bitti, biz yaptık filan falan yılda. O arada da Oslo'da şimdiki işte Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, yahu şeylerin altını, şehirlerin altını patlayıcılarla doldurdunuz. Biliyoruz metropollerin altını ama ağzımızı açmıyoruz. Karşı çıkan vali olursa onu da görevden alıyoruz. Daha istediğiniz varsa söyleyin dediği ortaya çıkmıştı. Doğru mu? Ve bu kanuna ben karşı çıktım. Hatta genel başkana da yazı yazdım. Dedim ki 110 milletvekili var, biri benim. Bu kanun anayasaya aykırı. Bütün çözümü hükümete bırakmış. AKP hükümetine demiştim. Ve benim arkadaşlarımın içinden bile çok sevdiğim arkadaşlarımdan bazıları ya biz akan kanın durmasını istiyoruz. Sen onda neden karşı çıkıyorsun dediler. Ben dedim ki ben vampir falan değilim. Ben yarasa falan değilim. Vampir değilim. Akan kanın durmasını hepimiz istiyoruz. Ama böyle salakça bir kanunla, bu kanunla bakın 6551 sayılı kanun. Okudum ya. Bugünkü şeyler şimdi size aynı Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi. Bahçeli ne diyor? Aynısını diyor.
Evet.
Bugüne kadar yapmadık, şimdi artık kardeşlik olmuştur. Güneydoğu zıplıyor hopluyor diyor. Aynısını söylüyor. Paradigma değişikliği diyor. Özgürlükler alanını genişlettik bugüne kadar. Sessiz devrim yaptık. O sayede buraya vardık diyor. 7 ay sonra ne diyor? Aa, hendekler kazmışlar. Şimdi bize 10 sene sonra şu muameleyi yapıyorlar. Siz aptalsınız ya. Salaksınız siz ya. Ne anlayacaksınız siz ya? Siz fani insanlarsınız. Burada bizim bir Hazreti Peygamberimiz, bir de Sayın Cumhurbaşkanımız dediği kişiler varken onlar daha iyi bilecekler. Siz mi bileceksiniz diyorlar. Ben de diyorum ki hayır. Ben yalancı değilim. Ben sahtekar değilim. Olmak istemem. O yüzden bunun yaşattığınızı bize bu şekilde bir barış ortamına gidilmeyeceğini, sizin bunu bildiğinizi, bilmemenizin mümkün olmadığını ama bunu yapmak zorunda olduğunuz için kimsenin ağzını açamadığını söylüyorum.